Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere soğuğa, dona dayanıklı çiçekleri göstereceğim. Bahçemde olan çiçeklerimi göstereceğim. Bu ikinci video aslında arkadaşlar. Soğuğa, dona dayanıklı çiçekler ama ben iki ayrı video olsun istemedim. Tek videoda birleştirmek istedim. Bütün soğuğa, dona dayanıklı çiçeklerimi tek videoda toplamak istedim arkadaşlar. Göstermiş olduğum bu çiçekler arkadaşlar hepsi de dona dayanıklı. Biliyorsunuz ben Bolu'da yaşıyorum. Bolu'da kışın -30'ları görüyoruz. Bu güzellikler -30'lara, -30 derece soğuğa dayanan çiçekler arkadaşlar. Çok yıllık çiçekler. İsterseniz bahçenizde, isterseniz balkonunuzda rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Videosu olmayanların fotoğraflarını koydum ama tamamı hepsi arkadaşlar bahçemde olan yetiştirdiğim çiçekler ve dediğim gibi biraz önce dona -30'lara dayanan çiçekler. Hemen şöyle haseki küpeleriyle başlayalım arkadaşlar. Bir diğer adı yer küpesi arkadaşlar. Bu güzel çiçeklerin çeşit çeşit pek çok tonu, pek çok rengi var. Bakın şöyle, ben bunları yaklaşık 2 yıl önce tohumdan ekip üretmiştim. Tohumdan gayet kolaylıkla çoğalabiliyorlar. Bunlar tek katlı haseki küpeleri arkadaşlar. Bunların çok katlılarını da bulabilirsiniz. Aralarında benim de çok katlı haseki küpelerim var tabii ki. Bir diğer dona dayanıklı çiçeğimiz çan çiçekleri arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Campanula ailesinden gelen çan çiçekleri. Bunlar da tohumdan rahatlıkla yetiştirilebiliyorlar. 2 yıllık çiçekler, haseki küpeleri de öyle arkadaşlar. Çan çiçekleri de öyle. İlk tohumdan ektiğiniz yıl çiçek açmıyor. İkinci yıl size bu güzel çiçeklerini gösteriyor. Ben de mor ve böyle açık pembe rengi mevcut.
Ve en sevdiğim çiçeklerden bir tanesi de civan perçemi arkadaşlar. Pembe rengi bulunuyor. Ben de şöyle görüyorsunuz, bütün yaz çiçekleniyor. Çiçek açıyor. Bir taraftan çiçekleri kuruyor. Bir taraftan tekrar tomurcuk verip tekrar çiçek açıyor. Sarı, beyaz, fuşya renginde edinebilirsiniz. Asterler, aster papatyaları, yıldız patı da deniyor arkadaşlar bu güzel çiçeklere. Papatya familyasından bir güzellik arkadaşlar bu çiçeğimizde. Kökünden çok hızlı bir şekilde çoğalabilen bir çiçek. Hiç tohumundan ekmedim, denemedim. Tohumundan da ekilebilir belki. Bu da böyle açık lila rengi ama çok böyle beyaza yakın görünüyor. Aslında çok böyle uçuk bir lila renginde. Hiç böyle yazın sıcaklarda bile su istemeyen, su ihtiyacı duymayan çiçeklerden arkadaşlar. Bolu'nun yağmurları yetiyor bu güzelliklere. Hem soğuğa hem sıcağa dayanıklı olması ayrıyetten tabii ki çok güzel. Gramofon çiçeğimiz sıradaki çiçeğimiz arkadaşlar. Beyaz datura da deniyor. Gördüğünüz üzere kökünde rizomu olduğu için soğuğa, dona dayanıklı çiçeklerimizden. Bu yıl maalesef çok az çiçek açtı. Hatta bir tane çiçek açtı. Çok sıcaklardan bayağı sıcak oldu bu yıl. Herhalde çok sıcaklardan böyle gelişemedi fazla. Ama yine de çiçeğini gösterdi bizlere. Bir başka çiçeğimiz Gaillardia gayret çiçeği arkadaşlar. Tohumundan inanılmaz kolay çoğalıyor. Hemen tohumunu böyle toprağa atıp üzerine azıcık toprak serpmeniz yeterli. Hemen çimleniyor ve hemen çıkıyor. Kökten ayırma yöntemiyle de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Tohumdan da çoğaltabilirsiniz. Paşayı attan indiren sarı güzel çiçeğimiz. Bu da kökünden çok çabuk çoğalan, çok çabuk yetişen güzel çiçeklerimizden bir tanesi. Adı bile çok şaşalı maşallah, kendisi gibi.
Bu da sadece yazın yağan yağmur sularıyla idare eden güzel bir çiçek. Hatmi gül arkadaşlar. Bu benimki katlı hatmi gül. Tabii ki tek katlı olanlarım da var. Hatmi güller de dona dayanıklı çiçeklerimizden. Pembesi de vardı. Bu kırmızı olanı, pembesi olanı, pembesi açmadı bu yıl. Sadece kırmızı olanı açtı. Bakalım inşallah seneye onun da açtığını görürüz hep beraber. Hanımeli çiçeği arkadaşlar, dona dayanıklı bir başka çiçeğimiz. Muhteşem kokusuyla insanı mest eden bir çiçek. Ben şahsen çok çok seviyorum hanımeli çiçeğini. Özellikle akşamları çok hoş, çok güzel bir koku yayıyor etrafa. Çok çabuk çoğalıyor, çok çabuk büyüyüp yetişiyor arkadaşlar. Yine bu güzel çiçeğimiz de hiç yazın su istemeyenlerden. Tabii ki benim söylediğim Bolu'nun ikliminde arkadaşlar. Bolu'ya ara ara yağmur yağdığı için, bir de çok aşırı sıcaklar olmadığı için çok fazla su ihtiyacı olmuyor bu güzel çiçeklerin. Ekinezya, bu güzel çiçeği de arkadaşlar bu yıl edindim. Soğuğa, dona dayanıklı çiçeklerden, tohumdan çoğaltabilirsiniz. Kökten ayırma yöntemiyle de çoğaltabilirsiniz. Yaban yasemini bir kök bahçenize dikmeniz yeterli arkadaşlar. Her tarafı kaplıyor. Çok böyle nazsız niyazsız, çok çabuk çoğalan çiçeklerden. O yüzden böyle bir kenara dikin ki her tarafı işgal etmesin bu güzel çiçek. Pıtır pıtır minik minik çiçekleriyle de çok hoş, çok güzel görünüyor. İnşallah beyazını da edinebilirim. Yine dona dayanıklı bir papatya türümüz var arkadaşlar. Yaprakları krizantem gibi. Şöyle çiçekleri var. Çok hoş, çok güzel. Bunu da kökten ayırma yöntemiyle çoğalttım arkadaşlar. Tohumunu deneyeceğim bu yıl inşallah. Bakalım göreceğiz tohumdan da çoğalacak mı?
Güller tabii ki bütün sıcağa, soğuğa dayanan, dayanıklı çiçeklerimizden pek çok rengi var bende. Ama sadece bu bordo olanı videoma almak istedim. Beyaz, sarı, ebruli, pembe, dediğim gibi pek, pek çok rengi var. İri papatyalar, Alman papatyası da deniyor arkadaşlar. Margaret papatya da deniyor. Şöyle yine bu güzelleri de kökten ayırma yöntemiyle ve tohum yöntemiyle çoğaltabilirsiniz. Ben bunların bazılarını karışık çiçek tohumu almıştım. Onun içinden çıktı. Birazını da komşum kökten ayırma yöntemiyle ayırıp bana vermişti. Çok böyle yayılıcı bir çiçek. Dağ karanfili. Hüsnü Yusuf'a çok benziyor. Birebir benziyor çiçekleri. Ben bu dağ karanfilini ormana gittiğimizde oradan böyle bir kök getirmiştim. Yerini sevdi. Çok güzel oldu burada. Bolu'nun dağlarından bahçeme transfer olan güzelliklerden. Kokulu karanfiller arkadaşlar. Karanfillerin bütün cinsleri arkadaşlar dona, soğuğa dayanıklı. Bodur karanfiller, Çin karanfilleri hepsi de dayanıyor. Ben böyle birkaç tane örnek olsun diye size göstermek istedim. Bunlar bildiğimiz klasik uzun boylu kokulu karanfiller. Bakın bu çok katlı. Bunlar da böyle tek katlı. Bunlar da yine 2 yıllık dediğimiz çiçeklerden arkadaşlar. Tohumdan ektiğiniz takdirde ilk yıl biraz önce söylediğim gibi çiçek vermiyor. İkinci yıl çiçek açıyor. Lilyumlar, mis kokulu lilyumlar dona dayanıklı arkadaşlar. Ben hiç topraktan çıkarmıyorum bu güzellerin soğanlarını. Açtığı zaman mis kokusu bütün bahçeyi sarıyor inanın. Çok güzel, çok hoş kokuları var. Ben karışık renk almıştım ama sadece birkaç paket almıştım. Sadece böyle fuşya rengi çıktı. Ama olsun. Bunlar da çok güzel. Böyle kocaman, elimden daha büyük arkadaşlar çiçekleri.
Bakalım beyazını da diktim bu yıl. Daha henüz çiçeklerini görmedik ama. Aslan ağzı çiçekleri çok sevdiğim çiçeklerden arkadaşlar. Bunları da tohumdan yetiştirdim. Kendi üretimim. Zaten bu gördüğünüz çiçeklerin çoğu kendi üretimim. Ya tohumdan yetiştirmişimdir ya birinden böyle köküyle alıp gelmiş üretmişimdir. Çok az bir kısmını belki pazardan, seradan almışımdır arkadaşlar. Aslan ağzının da hemen hemen her rengi bulunuyor bende. Bunlar açanlar, çiçeklerini yakalayabildiklerim. Bunlar arkadaşlar tohumdan ektiğiniz zaman hemen aynı yıl çiçek açıyorlar. Yine bir başka papatya türü, dona dayanıklı papatya türü, çayır papatyası. Bodur bir tür arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama çok güzel. Kışın tamamen sıfırlanıyor. Yaprak, dal hiçbir şey kalmıyor. Yazın tekrar yeşerip böyle güzel güzel çiçek açıyor. Cezayir menekşeleri. Yaprakları alacalı olanı da var bende. Böyle mor mor minik minik çiçekleri var. Çok yayılıcı bir tür arkadaşlar. Hatta aşırı yayılıcı bir tür. Bahçenize bir dal dikmeniz yeterli. Her tarafı kaplıyor. Her tarafı istila ediyor. Ben böyle bir köşeye diktim. Hatta hemen hemen hiç güneş görmüyor arkadaşlar bu köşe. Ona rağmen çok güzel oldular. Hüsnü Yusuf çiçeklerim. Rengarenk. Bakın şu güzelliğe. Bunları da tohumdan yetiştirdim arkadaşlar. Çoğu tohumlarımı hep ziraatten aldım. Çok güzel çıkıyor ziraatten aldığım tohumlar. Bunlar da 2 yıllık çiçeklerden arkadaşlar. Şunların renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Küme küme buket buket çiçekleri şahane görünüyor. Karşıdan baktığınız zaman hepsi aynı gibi görünüyor ama hepsi de desenleri çok farklı. Bir diğer çiçeğimiz mahmuz çiçeği. Böyle pıtır pıtır mini mini çiçekleri var onun da. Pembe renkli. Şöyle bakın. Onun da top top çiçekleri var.
Ta Elazığlardan Bolu'ya transfer olanlardan bu güzellikte. Sarı Yasemin'im daha henüz çiçek açmadığı için fotoğrafını koydum. Sarı Yasemin dona dayanıklı çiçeklerden. Kısmet ağacım, Rus ortancam da çiçek açmadı. Onun da böyle fotoğrafını koydum. Bu da çok yayılıcı bir tür arkadaşlar. Kartopu çiçeği böyle gerçekten adını yaşatan bir çiçek arkadaşlar. Filbahri mis kokusuyla bahçenizde olması gereken çiçeklerden bence. Dona dayanıklı olması ayrı bir güzel tabii ki. Mor salkım, rengi, çiçek yapısı şahane arkadaşlar. Kanarya gülü. Çelikten tutturdum ben kanarya gülümü ama şu anda çiçeği yok maalesef. Beyaz gala arkadaşlar. Yumrulu bir tür. Hosta da öyle. Ağustos zambağı da deniyor. Bunlar yumrulu tür arkadaşlar. Bunlar da dona dayanıklı çiçeklerimizden. Sarı kız gözü bu yıl aster çok bastırdı onun üstüne. O yüzden çok fazla çiçeğini göremedik. Bu önceki zamanlardan olan bir fotoğraf. Katlı sarı kız gözü. Laleler tabii ki yine soğanlı türlerimizden. Soğuğa, dona dayanıklı çiçeklerimizden arkadaşlar. Hercai menekşeler. Şunların güzelliğine bakar mısınız maşallah. Bunlar da dona dayanıklı bir diğer çiçeğimiz. Rengarenk, bakın pek çok rengi de mevcut. Hemen yanında çuha çiçeği, beyaz, kırmızı ve mor olanı da var bahçemde.
İris, süsen, zambak, bilmiyorum siz hangisini diyorsunuz. Yöreden yöreye değişiyor. Bu güzel çiçeğimizin de ismi çok istilacı, yayılıcı türlerimizden yine. Genelde böyle mezarlara çok ekiliyor arkadaşlar ve mis gibi bir kokusu var. Yaz kış yaprakları da yeşil kalıyor. Nergizler, bu yıl edinip diktiğim nergizler arkadaşlar. Katlı çıktı onlar da. Yine soğanlı türlerimizden. Balon çiçekleri, mor ve beyazı mevcut bende. Tohumdan ekerek çoğaltabilirsiniz. Ben tohumdan ektim. Kökten ayırma yöntemiyle de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Balon çiçeğimizi, beyazı da ayrı güzel görünüyor. Sarı kasımpatı çiçeğim, krizantem. Yeni aldım bunu arkadaşlar. Teddy'den aldım. Hemen böyle bahçeme de diktim. Şöyle beyaz rengi var. O da çok hoş, çok güzel. Kırmızı ve fuşya rengi açmadığı için onları çekemedim maalesef. Sarı çiğdemlerimiz. Kışın yine üstü tamamen sıfırlananlardan, sonbaharda güzün açan çiçeklerden. Acem borusu, semperler, tamamen yaz kış dışarıda kalan güzellerden böyle minik minik pembiş pembiş çiçekleri var arkadaşlar. Çiçekler açıyor. Susuzluğa da çok çok dayanıklı çiçekler. Aynı sefalar, portakal nergizleri. Şu anda Ekim ayındayız. Tekrar yeni yeni açmaya başladılar. İlkbaharda ve sonbaharda çok coşkulu açıyorlar arkadaşlar. Gladiolar, bir diğer adı kuzgun kılıcı. Yine soğanlı çiçeklerimizden.
Oksalis, uyku yoncası, süs yoncası da deniyor. Bunlar da yumrulu, rizomlu tür olduğu için soğuğa dona dayanıklı çiçeklerden arkadaşlar. Renk harika. Bu çiçeğin pek çok renginde bulabilirsiniz. Beyaz, sarı, kırmızı. Yine bir başka soğanlı türlerden arkadaşlar. Gün güzeli. Gün güzelini görmüşken Arap sümbülü de aynı şekilde arkadaşlar. Soğuğa dona dayanıklı çiçeklerden. Sabun çiçeği, çocukluğumun çiçeği arkadaşlar. Mis kokulu sabun çiçeği. Kelebek çiçeği, onu da yeni diktim bahçeme. Bolu'da çok güzel oluyor. Bu lila olan rengini diktim. Bakalım inşallah seneye açtığını görürüz. Ve son olarak oya çiçeği arkadaşlar. Oya ağacı -20'lere kadar dayanıyormuş. Bu yıl edindim bu çiçeği de dikeceğim bahçeye. İnşallah o da Bolu'nun soğuğuna dayanır. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.